Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii de Minecraft Survival Part 3 geliyor. <coughs> Hemen dünyamı bulalım. Dünyamı bulalım. Sezon 2 YouTube. Doğrudan aşağı doğru kazmak iyi bir fikir olmayabilir. Doğru diyorsun. Evet, en son kalkan yapmıştık. Çizmemiz falan filan vardı. O zaman hadi farm'a bakalım ya ilk iş olarak. Kiraz ağaçlarımız büyümüş. İyi, güzel olmuş ya. Yani öyle aman aman büyümemişler. O zaman ne yapalım? Maden yapalım bence biz bu bölümde. Küremizin canını gördük hemen. O zaman ya da evin ikinci katını yaparız sonra. Bir sonraki bölümde evin ikinci katını yaparız. Evet arkadaşlar, maden yapmak için taş kazmamızı yaptık. Madene inip geliyorum. Arkadaşlar inşallah meşale kıtlığından patlamayız. Böyle diyeyim ben. Yok yani harbi şakasından falan değil ya. Kömürümüz de azaldı. İki tane adam akıllı şeyimiz kalmış, meşalemiz. Videonun ortasında kapının önünden geçen Tofaş'a bak ya. Buraya kadar gelmiş miyiz ve bayağı kazmışız o zaman. Zaten kazmanın canı bitecek gıdımcık. Kazmanın meşalelerimiz bitecek zaten.
Oh. Evet, son meşalemiz gitti. Üf, tüflerden kassak ya. Tüf daha kolay kırılıyor. Ben bir yukarı çıkıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Kötü alabildik, şanslıyız. O zaman dışarıda zombilerle savaşma vakti geldi. Hayır ya, burada patlama ya. Patla. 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 Oğlum patlasana. Yes be. Abi ne vurdu bana? İskeletler. Abi ben şunu yemem lazım acilen. Neyse şuraya gideyim de koşturmuş olurum en azından. Burada bir sürü iskelet vardı. Kaybolmuş hepsi.
Bilmiyorum. Kömür kalmamış. O zaman kömür yok ya. Ben kömür bulmaya çalışıp gelirken siz de abone olup like atın. Arkadaşlar biz kömür bulamıyoruz. O zaman yukarı gidip biraz ağaç kazayım da evin ikinci katını yapalım. Ev de bayağı büyük ya. Ama başlayalım hadi. Tabii şunları kırdıktan sonra arkadaşlar. Oğlum bu ağaç niye gidiyor la öyle? Aha. Tohumlar filan abi. Of. Oraya yine bir gideyim de arkadaşlar. Orada yine bence tohum var. Oo arkadaşlar. Wow, buna bak, şu ne lan?
Evet, ben odunları kırıp geliyorum. Arkadaşlar, şu ağacı da kırıp bitirmem lazım. Eve geçmem lazım. Arkadaşlar, eve geldik. Bakın, kapıdan geçme bakabiliyorum da. Ama suymuş biraz küçük. Yine umurumda değil böyle. Arkadaşlar, ben odunları dönüştürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, odunlarımızı dönüştürdük. Evet arkadaşlar, ev yapmaya başlayacağız. Başlamadan önce başlayacağız. Başlamadan önce diye bir şey yok. Sadece taş yerlere yapalım. Başlamadan önce direkt. 1, 2, 3, 4 blok yapmışız arkadaşlar. Bizim acilen uyumamız lazım. Uyumaya git, uyumaya git. Uf, uyuduk arkadaşlar. Benim canım habire düşürüyorum sebepsiz yere kendi kendime ya. İskelet falan doğmamıştır daha. 1, 2, 3, 4. Abi şimdi taşlarla olan işimiz şimdilik bitti. Ben bir akılsızım ya. Camları ısıtacağım. Cam yapacağım en sonunda.
Ben niye böyle biriyim ya? Evet arkadaşlar ben neyse ya. Evet ben evi yapıp geleyim. Arkadaşlar duvarlar bitiyor. Üstü azıcık yapıp geliyorum. Evet videoyu biraz uzatalım çünkü bu serinin en kısa videosu oldu zaten. İki videoda bir zaten bir baltamız gidiyor. Evet arkadaşlar şey yapmaya devam ediyoruz. Neydi ya? Çatıyı yapmaya devam ediyoruz. Şu çatıyı da bitirelim de videonun bölümün en kısa ama benim için en yorucu videolardan biri olanı bitirelim. Bu videoyu kaç kez şeyden döndük ya? Ölmekten. Bizim balta yine kırılacak gibi de. Camları yapamadan kırılır o balta. Harbi diyorum bakın. Camları yapamadan o balta kırılacak. Bayağı odun istiyormuş bizim ev. Onu öğrendik. Oğlum nasıl bir şeyim lan ben? Yes. Şu hasarımızı yok ettik. Evi ışıklandırmanın yolunu arıyorum. Tabii karanlık olduğu için canavarlar doğar ya. Buraya bence biz bir şey yapalım. Bir dakika ben nasıl yapacağım buldum.
Evet. Hoppa. Cam yapacağımız zaman zaten burayı geliştiririz değil mi arkadaşlar? O zaman şey yapmam lazım benim şimdi. Merdiven doğru. Kaç tane gerekiyor? Şu anlık 3 tane yapsam yeter. Bir tane yapsam yeter yani. Ah, 14 tane demirimiz duruyor. Aa, 3 tane odun varmış. Neyse biz yine odunları buraya atalım. Evet. Şu anlık biraz oraya gidene, oraya git gel yapana kadar zaten. Yani olsun. Lütfen. Tamam. Evet, tüccarımızın yanına gidelim. Ticaret yapacağım. Su şişemiz bitmiş. Bitmiş su şişesi. Neden bitirdiniz lan stokları? Stokları bitirmişim. Kim bitirmiş? Stokları bitirmişler. Kim bitirmiş? Kesinlikle ben değilim arkadaşlar. Neyse. Yok ya, çürük etleri yiyelim. En azından öyle aman aman sağlığımız doldursun diye yiyoruz zaten. Hiç açlıktan değil. Yani. Zehir mi?
Arkadaşlar bugünlük videomuz burada bitsin. Çünkü akşam olmasını bekleyen bunu 3 gün olarak sayarım ben. Hadi görüşürüz.